Türkiye'de bir olay oldu. Sana onu göstereceğim de.
De.
Ha.
Tepkini merak ediyorum. Bak şu gri araba.
De.
Motorcu aynasını kıracak. Kırdı.
Kanka bu olay neydi amına koyayım bu arada ya?
Kaçıyor.
Vış.
Bunu koyamayaydı keşke.
Vey babo, adamın belini kırdı la. Wow. Bak böyle adamı kımıldatmaları iyi bir şey değil. Bak bu eğitimsizlikten geliyor.
Doğru.
İlk yardım yok ki.
Ama hayır abi. Adamı bak ayakta tutuyorlar.
Bu adama bir şey oldu mu? Bu arada sonrasında.
O yani ağır şeydi sanırım. Durumu ağır.
Öyle yapmayacaksın.
Harbi mi?
Hastanedeydi.
Bırakacaksın adamı yerde.
Röportaj falan yaptılar da
Adamı yürütüyor bir de.
İşte. Çünkü bu adamın kırık kemikleri falan iç kanama iç kanama olabilir.
bayağı bir kırık mırığı falan vardı yani.
Bu adamı böyle kımıldattıklarında daha çok zarar verirler.
Çok kötü ya. Bakacağım Baran bir saniye.
İlk yardım bilmiyor ki bizim insan.
Ee, mesela öyle bir kaza geçirdi mi biz bırakacaksın yerde. Bırak şey mi var, trafik mi var? Trafik durduracaksın. Ambulans gelene kadar o adamı orada yerde bırakacaksın.
Bence de.
Bak mesela işte Avrupa'da yetişmiş insan farkı. Hiç şey hiç şey yorum yapmadın.
Ne? He.
Ayna kırmaya, adamı parçalamaya. Direkt ilk yardım gözüyle bakıyorsun.
Ne? Ben babiş benim bütün şeylerim hep ben neler başıma geldi tırda o anlatsam sana var ya. Ama ona gelelim.
Üç numara beni tut.
Motorcu götün teki.
Üç.